Beyin Faruk. Ne Çok bu? çalışırsan ben Komik de yapabilirim bence ya. bunu. Güzel bir vücudu var. Övgüyü hak ediyor. Emeğin karşılığı bu olsa gerek. Harikulade. Silah çeksen ne yapabilir ya? Çakıyı çıkarsan ne yapabilir ya? Ne yapabilir? Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile. Anasını satayım. Kapat. Hileyi kapat. Şeref. Ban geliyor arkadaşlar. Ban çiki çiki ban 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 çiki. Dünyanın en iyi askerleri. Eğitimleri çok zor olmalı. Uluslararası düzeyde üst üste 4 kez en iyi asker ödülünü aldılar. Çok zorlayıcı ve özel bir seçilim süreci. Suyun altında 3 ay yaşıyorlar kardeşim. Nefes ses tabi oksijen yok. Benim bir abim Bordo Bereli. En son 3 ay önce nefes aldı. Hala suyun altında kardeşim. Doğru cevap B şıkkı gibi geliyor. Şıkları eleyerek gidersem doğru sonuca yaklaşabilirim. Emin değil. Üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Bu sebeple bunu şimdilik boş bırakmalıyım. Ulan ne zamandır A çıkmadı ya. Bu kesin A'dır bu ya. Aslında sınavda biri ölürse 500 puan alıyor. Allah'ım birinin canını al Allah'ım yalvarırım. Gerçekten güzel bir video. İyi düşünülmüş ve kurgulanmış. Tebrik <laughs> ediyorum. Video gerçekten çok yararlı. Bu konudaki bilgilerimi ve deneyimlerimi sizinle paylaşmak isterim. Sonraki bölümünüzde kullanabilirsiniz. <laughs> Hazreti Adem'den gelenler artı bir yaz. Artı bir yaz. lan bu piç? çok iyi, çok sevdim. Bu çocuk kim? Ünlü mü bu? abi, evet. Yani YouTube'da güzel bir kitlesi var. Çok çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aynen. Terim, sonraki bölümünüzde kullanabilirsiniz. Hazreti Adem'den gelenler artı bir yazsın, artı bir. Buraya Allah yazsam kaç kişi beğenir, ha kaç kişi beğenir? Güzel kardeşim, biz de Müslümanız elhamdülillah. Ama bu yaptığın prim hoş ve etik değil. Aha ateist küfür edin sülalesine sövün Cehennemde odun olacaksın odun Alçak puş Annen arıyorsa biz bekleriz sen konuş Arkadaşlar hadi biraz uzağa gidelim de rahat rahat konuşsun Değerli arkadaşlar ailesi belki yanlış anlayabilir Lütfen söylediklerimize ve konuşmalarımıza dikkat edelim Kardeşim uyuşturucu versene uyuşturucu uyuşturucu Ya sen müptela mısın ya şunu kullanma ya Balici puş Aa sen çaldığın parayı ne yaptın kardeşim ya Babanı öğrendim ya ba Gerçekten güzel bir restoran <laughs> Güler yüzlü çalışanları sebebiyle çok tercih edilen bir mekan Verdikleri hizmetin kalitesi ve kullandıkları ürünlerin kalitesi Bu kadar kişinin burayı neden tercih ettiğini açıklıyor Ulan bir masadan 50 lira kalsa 70 tane masa var 70 çarpı 50 750 899 Uf, <laughs> of, of Allah'ım bana mukayyet ol Aa, Çok özür dilerim yanlışlıkla oldu Topu oraya atmak istememiştim özür dilerim Topun rüzgarda bu kadar savrulacağını Ve sana çarpacağını düşünemedim Bir dahakine daha dikkatli olacağıma söz veriyorum Umarım bir şeyin yoktur Aa kardeşim top topu çekti ya şuraya bak ya Çekim gücü ya baz istasyonunda böyle bir çekim gücü yok Kardeşim senin marka ne adidas mı yoksa plastik milyoncu topu mu ya Değerli arkadaşım bir insan <laughs> Çocuk çok başarılı bir çocuk Ben Yani uzun zamandır ben youtube'da birine e, Ali abiyle mesuttan sonra Birine bu kadar güldüğümü hatırlamıyorum Çok iyi Böyle yakıştırmalar yapman gerçekten hoş değil Bu durumda yapman gereken şey Özür dilemektir Gel ben sana bir tane rovaşot atayım o zaman ya rovaşot da... Kalashnikov AK47 AK Sovyet yapımı bir 7.62 milimetre piyade tüfeği çeleş terörist müsait bir yerde inebilir miyim şoför bey rica etsem sağda bir yerlerde inebilir miyim çok değerli minibüs sürücüsü trafiği riske atmayacak en uygun olan yerde beni indirebilir misiniz kaptan bizi sağda tükür <laughs> kaptan ineceğim kaptan beni indirsene. değerli yolcu kardeşim şoför bey seni duydu trafiğin düzeni için ve senin için en uygun yol işte şuradaki yol sen bana yollu mu demek istedin lan? O zaman gel bakalım ben seni bir emanetliyim hadi bakalım. Hadi sen bir emanetten bak. Olsun olsun tebrik ederim hiç sorun yok. Çok güzel bir son vuruştu takdir ettim. Hiç problem Eyvah. değil. Sonuçta bu kili takımımıza kazandırdın ve bu bir takım oyunu. Lan puşt! Ne çalıyor lan kilime? Kaseci. KSC anasını satayım arkadaşlar reportlayın kaseci. Bana ona ulti attın lan ultim boşa gitti. Bu adamı reportlamıyorsanız ben fitliyorum. Master Tek aslında görün bakalım hadi. Aa, yabancı bir arkadaş. Dilini tam bilmiyorum. O sebepten ona yardımcı olamayacağım. İngilizce bile... Ananı sikiyim. Ben birini bulup ona nereye gitmesi gerektiğini anlatmalı ve sorununu çözerek ona yardımcı olmalıyım. Aa bir. Bana bak bana bana kardeşim bak. Repeat after me. Puşt! Şey sor, ar, ar, ar Müslüman. Sen yanacak alev var al, çatır çutur ha cayırca ha. <laughs> Güzel. Çok beğendim. Hatta uzun zamandır YouTube'daki bir içeriye bu kadar gömüyor. Bu ne? Soylu performans mı?